Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Şimdi atık verdik. Mavi kartımızı işlettik. Biliyorsunuz artık barkodlu dijital. Tekne bağlama ruhsatımızla beraber gittik. Ve sürpriz 1000 lira olmuş. Yani 50 litre atık veriyorsunuz, pis su veriyorsunuz. Üzerine de 1000 lira veriyorsunuz. Zaten yolda yaktığınız benzin, sizin buraya gelmeniz, ayırdığınız vakit hesap edin. Üstüne 1000 lira. Ne o? Denizlerimizi koruyoruz, çevreyi koruyoruz, denizi pisletmiyoruz. Geçen sene 150-200 lira veriyorduk. Lütfen bizim sırtımızdan para kazanmayı bırakın. Denizlerimizin temizliği için doğru düzgün bir şeyler yapın. Buraya gelip de 1000 lira, 1 litresi de 1 tonu da, yani 1 litrede 1000 tonda 1000 lira gibi saçma sapan şeyler önümüze koymayın. Biz çok zengin insanlar değiliz, enayi de değiliz.